Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün FIFA'dayız. Arkadaşlar FIFA'da ne yapacağız? Gördüğünüz üzere işte bu şekilde oyun oynayacağız. Görmüş olduğunuz üzere. Adama gönder. Adama oğlum, adama göndersene ya. Adam bizi çiğ çiğ yiyecek. Ya valla bitti lan, zaman bitti. Evet arkadaşlar, işte bu şekilde oyunumuzu oynayacağız ve şey yapacağız. Haydi videoya geçeceğiz tabii ki de. Şimdi 5 dakikalık işimiz var. Bekleyin. Yani şu anda geçiş yapacağım. Açsın. Yani biraz şeyde sıkıntımız var. Evet arkadaşlar, haydi videoya geçelim. Şu anda bakın benim 68 gen. Hiçbir şey yapamayan adamın 79 geni var. Altın, bir de biz gümüşük. Babayı oğlum bizi çiğ çiğ yiyecek lan bu. Kontratımız hiç yok. Adamın full hefa artı full. Oğlum ya attığın yere bak aga ya. Gel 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 gel. Adama, oğlum bu adam 2 dakikanın içinde nasıl aldı, ben adama atıyorum derken ya. Adam gol attı ha işte. Çüş, faul. Faul var he. Bir. Oğlum adam ya kaleye vuracak bak. Hacı. Olmuyor. Boş adam boştaymış, boştaymış. Oğlum ya böyle bir şey olamaz ama. Aga. Salak. Lan oğlum ben Dream'li iyi oynuyorum. Bunu iyi oynayamıyorum ki FIFA'yı. Oğlum bu adam aha 3 gol attılar lan. Ya bu aha aha at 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 at. Şerefsiz şerefsiz. Akılsız başıma eşek hepsi. Adam 5 attı. Biz hiç atamadık. Adam oha 6. Dayı aha 7. Çüş.
Abi ben anlamıyorum. Biz burada oynarken o adam golü nasıl atıyor? Top bende. Ya atak topu bende oğlum. Ben bu FIFA'dan hiçbir şey anlamıyorum vallahi. La gönder vur şuna. Abo. Arkadaşlar yani oha 8 olmuş. 8-0 yenildik. Ya şimdi abi herkesin şeyi kendi dengine göre. Teke tek hafta sonu şey var galiba. Etkinliği oluyor mu? Bu oluyor. Yani size sadece karşı atak şeylerim oluyor. Yani başka bir şey yapacak yok. Ya bak. Atağa çıkmak lazım, atağa. Bizim atak. Bizim adamlar eşeğler iyi değil ki. Ana. Ya dedim ki 40 yılın başı bir FIFA oynayayım. Yani FIFA indirdim. Yani FIFA'yı da zaten çok da bir şey anlamıyorum. Yani Dream League gibi olsa hani anlarım, yani Dream League oynayabiliyorsun. Ya da bunu oynamak biraz zor. Adamdan eşit gibiyiz. Gibiyiz. Yani. Oğlum adama benim böyle mi dokunmam gerekiyor? Oha iyi atağa çıktık. Atağa iyi çıktın. Atağa iyi çıktın. Ver köşeye. Ver köşeye. At adama at. Allah belanı vermeye. Oğlum kim var orada lan? Bak. Bu açıdan. Zaman mı? Takip ediyor tamam da abi ne yapayım? Video çekerken de şey yapmazsın ya. Hani internette oynandığı için bu. O yüzden atağa çık at. Çık atağa. Ya gol attı ha. Abi ne oluyor ya? Ata ver, ver ata, ver ata, ver ata. Allah belanı vermesin. Oğlum an yakalıyor bak. İşte an yakaladık anı. Ver ata, ver ata, ata ver, ata ver, ata ver, ver arkaya ver. Hacı, hacı yakala, hacı yakala, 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 topu yakala. Ver adamı. Gönder. Oley be. 40 yılın başı bir gol atmışım. Kim atıyor oğlum oraya? Oha. Oha be. Adam oğlum. Şuş lan. Ben bu kadar gol görmedim. Oha. Oğlum nasıl çoğalıyor lan? Oğlum. Abo. Yenilmem için atak mı yapıyorlar lan? Yenildik arkadaşlar. En azından olsun. 2 gol atmış olduk. Yani en azından 2 golle maçı bitirmiş olduk.
Arkadaşlar başta çektiğim yani oyunun ortasından değil, yani oyuna başlarken, yani oyunu oynarken videoya başladım. Hani o yüzden hani o videolarla hani iki kere bu ikinci maçım. İkinci çektiğim maçlar aynı değil. Yani bunu söyleyeyim dedim. O yani başlangıç gibi olsun, yani giriş başlangıcı ne olsun diye dedim. Bu şekilde yaptım. Ama yani şey bu şekildeydi. İki tane maç oynadık. Yani o ondan farklı. Hani bu şekilde başlangıç yapalım dedim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Yorum yaparsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.